Buralara gideceğiz arkadaşlar. Küçükken arabamız yoktu. Niye ama üzülmüş gibi yapmıyorsun? Memnun musun arabadan Alara'cığım?
Bilmiyorum. O ne bıçak?
Ha nerede böcek? Yok. Hakikaten bu ne ya? Aa, burada bir tane yaratık gördüm. Uyuyan prenses ormanda uyumuş. Oğlum ciğerlerimi düşürdün ya. Ne vuruyorsun ya? Hafta sonunda çocukları ormana götürelim istedik. Bunu da bir vlog olarak kaydedeyim dedim. Emir damacanaları bırakırsa. Bu videoyu bir iPhone'la kaydediyorum. Hem de iPhone'un video vlog performansını görmüş olacağız. Birazdan yola çıkıyoruz. Orman nerede gösterelim. Şuralara gideceğiz arkadaşlar kısmetse. Yaklaşık bir 20 dakikalık yolumuz var. Hadi çıkalım. Alara'cığım masken ne güzel ya. Emir maske takmıyor kızım. Hadi arabamıza. Emir Paşa'nın koltuğu.
Evet, Emir kemerleniyor şu an.
Kemerlendin.
<laughs> Kemerlendiniz.
İyi ağlamıyor.
Çok seviyor arabayı Emir'cim.
Ben küçükken acaba seviyor muydum diyorum ama küçükken arabamız yoktu.
Gerçekten.
<laughs> Evet.
Çok güzel.
Niye ama üzülmüş gibi yapmıyorsun?
Bizim vardı ya, aynen, ben kendim bildim bileli.
Vay, fakir çocuk zengin kız. Dur ben atarım onu. Yağmurlu alayım mı?
Ama yok, gerek yok, üstündeki kalın ya. Soğuk değildir o kadar.
Peki. Arabandan memnunsun.
Çok memnunum.
Vallahi kaç kilometre olmuş?
Ben bilmiyordum anne.
32.000 kilometre.
Alara diyor ki ben de memnunum.
Memnun musun arabadan Alara'cığım?
Bilmiyorum.
İyi hadi çıkalım o zaman.
Çıkalım.
Çıkalım. Ormana gidiyoruz.
Allah edeceğiz.
Küçük ayıcıkları ormana götürüyoruz. Ve geldik. Park edelim. Ormana uçmadan.
Ana ormana geldik.
Hadi gel kızım. Aferin sana. Kızım bak orman. Çok güzel vallahi.
Mama.
Kuşlar varmış kızım burada. Şişmancık beyaz pirinç. Oh biraz çamurlu ama olsun. Bayağı bir çamur var. Bence çok gitmeyelim. Ormanda iki tane ayıcık bırakalım. Doğal hayatlarına salalım. Ne yapıyoruz? Orman güzel mi kızım?
Babam güzel.
Hadi gel keşfedelim, yukarılara da bakalım.
Baba, sen ben tutun bak geliyorum.
Efendim. Ha, ben seni tutmadan sen gidebilirsin. Hadi kalk.
Evet, sen Amerika'dayken bunun daha büyüğü vardı biliyor musun kız?
Ay o ne bıçak?
Ha nerede böcek yok. Hakikaten bu ne ya? Allah Allah. Acayip bir şey var şurada. Şu mantar herhalde. Kızım nereden gördün bunu? Dokunayım mı? Değişik bir şey. Aferin kızıma, hadi keşfet. Başka neler var? Gel kuşun sesine gidelim. Çocukları böyle ormana götürelim istiyoruz. Doğa sevgisini, ağaç sevgisini aşılayalım istiyoruz. Ama hakikaten en çok da bizim ihtiyacımız varmış. Bir tane kuş var. Onun sesini dinleteceğim size. Aa gördüm. Uçtu. Yürüyen et yumağı, aferin sana. Evet, anneye soralım. Nasıl oldu?
Çok güzel oldu ya. Böyle bir şey hani İstanbul'da çok ihtiyacımız oluyor gerçekten. Sürekli çünkü böyle binaların içine tıkılı kaldım.
Bir yandan da <laughs> şuna bakıyorum hayatım.
<laughs> Aynen.
Yani <laughs> ayıcık gelebilir misin?
Bir de bizim çocuklarımız çok seviyor ya böyle doğa şeylerini. Hani ormanları falan aşırı seviyorlar. O yüzden onlar için çok mutlu oldum. Bana da çok iyi geldi.
Anneye mi çekmişler, babaya mı?
<laughs> Biraz sana. <laughs>
Sonradan sen sevmeye başladın değil mi?
Evet, sen daha çok seviyorsun böyle şeyleri.
Aa burada bir tane yaratık gördüm. Kulaklarına bak yaratığın. Çok ilginç. O nasıl bir oturma şekli Alara? Yağmur yağabilir bu arada, kalkalım mı?
Kalkmıyorum ben.
Sen burada mı kalacaksın? Ormanda yaşayacaksın. Bak uykuya daldı hemen. Uyuyan prenses ormanda uyumuş. Oğlum ciğerlerimi düşürdün ya. Ne vuruyorsun ya? <laughs> Ya bu çocuk niye şiddete meyilli ya?
O kadar güçlü ki.
Bak gene vuruyor. Ya şey yapıyorum mesela. Bak gene gidiyor. Sabah mesela kahvaltı yapıyorum ya.
Hı hı.
Bir gel diyor. Gidiyorum ya. <laughs> Şuradan tutuyor, tamam mı?
Şuradan çekiyor.
Gelmezsem tişört yırtılacak. Allah nazardan saklasın. Allah bütün evlatları annesine babasına bağışlasın. Çay kahve yeri de bulduk. Biraz dağıttık gerçi ama. Emir bayağı bir yoruldu. Öğlen uyurlar.
Ay ben diyorum.
İnşallah.
Bu arada burada böyle ateş yakmak yasak değil mi? Emir acayip yoruldun oğlum maşallah ya. Mışıl mışıl uyuyacaklar şimdi.
İnşallah. Temennimiz o yönde.
Çok güzel oldu. Hafta sonu çocukları götürelim dedik. Çünkü enerjiyi atamıyorlar çocuklar.
<laughs>
Hani öğle uykusuna gelirken böyle yorulsunlar istiyoruz. Bir de bizim de ihtiyacımız vardı. Gündem zaten biraz kötü.
Evet.
Azerbaycan'a üzüldük.
İzmir deprem vardı. Ev hakikaten yani yas evi gibiydi.
Kesinlikle.
Ondan sonra dedik ki hadi dışarıya çıkalım. Şükür böyle de güzel bir yer var evin yakınında. Öyle geldik. Güzel olduğunu düşünüyoruz. Keşke daha sık yapsak. Burayı yeni keşfettik. Biz hep Belgrad Ormanı'na gidiyorduk. Bura farklı bir yer. Güzel mi burası? Çocuklar normalde 12.30'da uyuyor. Saat 11.30 oldu. Çocuklar eve gitmek istiyor. <laughs> Bayağı bir yoruldular.
Temiz hava çok iyi geldi.
Evet. Bize de çok iyi geldi.
Bu arada sen böyle yani doğayı çok seviyorsun. Böyle ağaçlık, sessizlik, sakinlik.
Evet. Evet. Yani benim niyetim zaten Sakarya'da buna benzer bir yerde yaşamak. Hele şu depremden sonra oturduğumuz bina şu anda
Hı. 32 katlı falan yaklaşık ev.
bayağı fazla. O nedenle hakikaten tırsıyorum yani. Gerçi güvenli bir yerdeyiz. Baktım harita var. Japonlar gelmiş araştırmış. Şuralar güvenli, buralar güvenli değil diye. Dur kızım bir konuşayım.
<laughs> Alara yanıma gelmek ister misin? Yanıma gelsin Alara benim.
Japonlar gelmiş araştırmış, harita paylaşmışlar. O haritaya göre güvenli bir yerde ama yine de ne olursa olsun yani 30 katlı bir evden bahsediyoruz. Bir de kısmet yani. Neyin nerede olacağı belli değil ama biz gene önlemimizi alalım. Niyetim Sakarya'da böyle doğal bir yerde yaşamak. Kısmet, bilmiyorum.
İnşallah. Ve böyle kamp yapmak çok istiyorsun bebeklerle.
Çok.
Buraya gelince de hep aklına o kamp hayalleri geliyor.
Çok.
<laughs>
Mesela hakikaten çok isterim. Yani Emir'le, Alara'yla sen çok sevmiyorsun. Hani böyle bir çadırın içerisinde uyanalım. Sabah böyle elimizi yüzümüzü yıkamaya gidelim bir yere falan. Çok isterim yani kamp hayatı çocuklarla.
İnşallah.
Ama yaşı küçük herhalde, daha olmaz.
Evet ama inşallah o günleri de göreceğiz. Bugün beraber önümüzde yürürken ikisi dedik ne kadar çabuk büyüdüler.
Çok. Evet.
<laughs>
O gerçekten müthişti yani. Önümüzde pıt pıt gidiyorlar, birbirleriyle oynuyorlar. Bir de şuna çok seviniyorum. Birbirleriyle çok yakın arkadaşlar.
Evet.
Yani özlüyorlar birbirlerini. Mesela diyelim ki Emir normalde Alara'dan bir yaş küçük ama acayip hareketli. Bir de yani Allah nazardan saklasın çok kuvvetli. Yetişemiyoruz. Enerjisini atsın diye bir de çok yemek yiyor. Enerjisini atsın diye işte ya Nergis onu götürüyor dışarıya. Bir saat 2 saat geziyor. Geri gelirken Alara ona sarılıyor, öpüyor. Evet, çok seviniyor.
Özlüyor, evet.
Mutluyuz böyle iki tane arkadaş gibi de büyüdükleri için. Çok şanslıyız yani.
Kesinlikle.
Allah'a bin şükürler olsun. Bir yandan buruk bir sevinç. Bir Azerbaycan videosunu izledin sen mesela Ruhi Çenet'in.
Evet ya.
Bir geldim Seda ağlıyor. Ne oldu dedim. Şaka mı yapıyorsunuz falan. Niye ağlıyorsun? Azerbaycan'da yani ölen insanların ardından kalan çocuklar.
Ya evet, ben dedim ki ya ben niye bu videoyu izledim ama şimdi şöyle de diyorum. İzleme izleme her şeyden kaçamam. Yani hayatın gerçekleri <laughs> hayatın gerçekleri bu.
<laughs>
Allah gerçekten hiçbir anneye babaya evlat acısıyla sınamasın.
Amin.
O yüzden
Bir yandan da gözümüz <laughs> Alara'da gitmeye başladı biraz. Yani ondan sonra İzmir oldu. İzmir'de işte benim takipçilerim, yani gerçekten yas evine dönüştü bizim evimiz.
İnşallah bu olayların daha ardı gelmez. Umarım daha güzel haberler alırız. Böyle temenni yani düşünmek istiyorum.
İnşallah.
İnşallah. Dostlar ben Alara'yı alayım.
<laughs>
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu iPhone 12 Pro'nun kendisiyle çektik. 4K 60 FPS. Herhangi bir tripod bile yok yani. Mikrofon da yok. Hem onu da bir görmüş olalım dedik. Fransa'dan gelen emanet iPhone bu. Nasıl bir performans sergiledi onu da görelim istedik. <laughs> Baba diyor çağırıyor.
Evet.
Dostlar video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Yorum yazın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın.